Molla Gürani'nin hikayesi. 1400'lü yılların başında uzak diyarların birinde küçük bir çocuk dünyaya gelir. Şemseddin Ahmet, yani sonradan Molla Gürani diye tanınacak büyük Osmanlı alimi. Doğduğu yer Dımaşk, bugünkü Şam'tır. Çocuk yaşlardan itibaren ilme meraklıdır, ders halkalarına katılır, medreselerin avlularında saatlerce kitapların dünyasına kaybolur. Gençlik yıllarında memleketinde eğitim görür, tefsir, hadis ve fıkıh alanlarında kendini yetiştirir. Ama onun gönlü daha büyük ufuklara açıktır. Duyar ki Mısır'da Kahire'deki Ezher medreseleri ilimle dolup taşmaktadır. Oraya gitmeye karar verir. Yolculuk uzun ve zorludur fakat ilim aşkı onu yola düşürür. Kahire'de büyük hocalardan dersler alır. Zamanla öyle ilerler ki herkes onu saygıyla anmaya başlar. Artık sadece talebe değil, talebelerin hocasıdır. Burada geçirdiği yıllar onun ilmini derinleştirir, şöhreti yavaş yavaş Osmanlı topraklarına kadar ulaşır. Bir gün Osmanlı'dan davet gelir, İstanbul'a gel, sultan seni görmek ister. Molla Gürani hiç tereddüt etmez, yola çıkar. İstanbul'a vardığında 2. Murad'ın dikkatini çeker ama asıl dönüm noktası Şehzade Mehmet'in, yani geleceğin Fatih Sultan Mehmet'in hocası olmasıdır. Genç şehzade hırçındır, derslerden sıkılır, kolay kolay kimseyi dinlemez. Saraydaki hocalar onu terbiye etmekte zorlanır. O sırada Molla Gürani devreye girer. Kararlı, otoriter ama aynı zamanda bilge bir tavırla Şehzade Mehmet'i derslere bağlar. Rivayete göre küçük şehzade yaramazlık yaptığında onu bazen cezalandırır, bazen de tatlı bir üslupla gönlünü kazanır. Böylece geleceğin fatihi, hocası Molla Gürani'nin dizinin dibinde olgunlaşır. Yıllar geçer, şehzade artık padişah olur. İkinci Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet. Hocası da onun yanında büyük bir saygıyla anılır. Fatih İstanbul'u fethettiğinde yanında bulunanlardan biri de Molla Gürani'dir. Onun ilmi ve manevi rehberliği padişaha güç ve vizyon kazandırır. Fatih döneminde Molla Gürani, Şeyhülislamlık makamına yükselir. Artık sadece padişahın değil, tüm Osmanlı halkının dini meselelerinde başvurduğu en yüksek otoritedir. İlmiyle fetvalar verir, tefsirler yazar, talebeler yetiştirir. Yıllar ilerler, saçları ağarır, artık ömrünün sonuna gelmiştir. 1488'de İstanbul'da vefat eder. Ardında eserler, fetvalar ve en önemlisi yetiştirdiği büyük bir padişah bırakır. Bugün İstanbul'da Vefa semtinde kendi adıyla anılan Molla Gürani Camii onun hatırasını yaşatır. Molla Gürani'nin hikayesi bize şunu gösterir. Bir alim sadece kitap yazmaz. Bazen bir padişahın kaderini, dolayısıyla bir imparatorluğun tarihini şekillendirir.